İyi akşamlar Acı Selsan, Acıpayam günlük grafik, selüloz sanayi. Şimdi e, çok benim bildiğim senet değil. Gerçi böyle deyince de şey yapıyorlar. Ya bilmiyorsun ne anlatıyorsun kardeşim, ne konuşuyorsun falan yazan oluyor. Ben böyle her şeye cevap vermiyorum. Yani çok umursamıyorum da ama e, şunu söyleyeyim, yani teknik trade etmek için bir şey bilmenize gerek yok yani. Zaten olayımız o. Hani bilgi, bir şey bilmek istesem temel analizine inerim. Bilançosunu okurum, şirketi tanımaya çalışırım. Efendim selüloz sanayi nedir, ne iş yapar, kime mal satar onları tanımam. O büyür mü yani e, sektör? Sektörü tanımaya çalışırım falan filan. E, neticede o temel analiz işidir. Benim e, teknik analiz, herhangi bir dünyadaki teknik analizin bir şey alıp satması için ki ben hiç bilmediğim şeyleri de alıp sattım. E, bu sene çapraz kur işlemi yaptım mesela çok, e, onu da söyleyeyim. E, yani Japonya'yı bilmem gerekmiyor. Şey, Japon yeni trade etmem için e, ya da işte Euro bölgesinin tüm datalarının elimde olması da gerekmiyor. Belli yerler var, e, destekler vardır veya işte e, yani şeyde coinlerde de öyle yani o destekleri, işaretleri, izleri, alıcı satıcı izlerini değerlendirmeye çalışırız. Onun için gelip de bunu bana yazmanın bir faydası yok. En son mesela e, hiç aslında iyi hatırlarım yani yakın bir zaman, çok da uzak değildi. Belki altı ay olmuştur. Albaraka Türk videosu yapmıştım bir tane. Çok da yaptığım bir senet değildir de birisi istemişti. Ee, birisi alıyormuş. Bir aile mi ne alıyormuş? E, aile dedi herhalde yazan. Ben böyle şeylerle ilgilenmem arkadaşlar. Yani takas analizi. Ahmet alıyor, Mehmet alıyor, Hikmet alıyor. Öteki satıyor, fon satıyormuş, yabancı alıyormuş. Bilmem ki. Abi biri kimin her gün birileri alıyor satıyor. Bunun hiçbir önemi yok benim için. Kendi adıma konuşuyorum. Bakmam bile yani. Yabancı takası, yerli takası. Bana ne ya? Yani yabancı alıyor mu? Kimin nereden ateş ettiğini bilemiyorsunuz ki zaten. Yani büyük fonlar zaten kendini saklayabildikleri kadar saklamaya çalışıyorlar. Adamın aklında bir şey varsa sizi de peşine takmak istemiyor haliyle. Neticede e, grafikte alıcı varsa vardır. Orada da şey demişti birisi. E, şu alıyor, bu alıyor, işte sen ne konuşuyorsun kardeşim, tanımıyorsun şirketi, işte bankayı da bilmem ne de falan filan diye bir aile alıyormuş. Orada da bir direnç vardı. Acaba tam hatırlamıyorum. iki lira civarında mıydı neydi? E, bana bunu yazdı arkadaş. E, bir baktım bir hafta sonra gelmiş fiyatı yüzde yirmi, otuz, yüzde yirmi neyse, e, herhalde yirmiye yakın böyle sert bir düşüş falan olmuştu arkasında. Ya bu iş böyledir yani. Örnek olarak söylüyorum. Yani çok da görüyorum çünkü böyle şeylerde. Neyse, e, konu da nereye geldi? Yine de belki faydası olur birilerine. Ya boş boşuna takas makas e, şey yapmayın, takip etmeyin. Öyle şeylerle yormayın kendinizi. E, yani burada hızlı bir yükseliş trendi var. E, Acı Selsan'da. E, bayağı da hacimli gelmiş. Yani bir e, kararlı bir harekete benziyor. Ama sıcak bir senettir. Yani bu oldukça sıcaktır. Burada şimdi herkes kârda. Burada zararda oturan yani çok yoktur herhalde. Yani çok nadir parmakla gösterilecek birkaç insan varsa vardır zarar. O da yani çok küçük bir şey. Ne yapmış bugün yükseğe? Ee, bak şimdi. Yüksek kırk yedi kırk iki.
Bir daha bakıyoruz. Yüksek kırk yedi kırk iki. He, bu kırk yedi kırk ikide e var yani, demek ki burada bir satıcı var şu anda. Ama bir şekilde satışlar başarıyla e, karşılanmış piyasa tarafından. Yukarı akım devam ediyor. E, bu böyle akımlarda neye dikkat etmek lazım? Bunlar çok sert akımlar, çok verimli akımlar. E, yani baktığınız zaman şurada Şubat, Mart değil mi? E, yüzde yüzü var neredeyse. Neye dikkat etmek lazım? E, volatilitesi yüksek olur bu akımların. Gün içi trade etmek zaten imkansız hale gelir, volatilitesinden dolayı gelebilir. E, bir stop noktası belirleyip o stop noktasında gittiği yere kadar taşımak bana en makul gelen şeydir burada. E, harekettir, davranıştır. E, tabii burada e, ne kerteriz alınabilir? Şimdi sekiz ortalama bile çok aşağıda. Yani kırk bir seksen dört desem size şöyle dersiniz muhtemelen ya da şöyle düşünür hemen. Ya fiyat kırk yedi abi, yani kırk bir seksen dört ne diyorsun sen ya derler. kırk bir seksen dört. Ya burası kerteriz almak için çok doğru bir nokta değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Kısa vadeciler için konuşuyorum. Ha siz şunu dersiniz, ben bunu aldım bir sene taşıyacağım. Bu videoyla işiniz yok. Öyle bir e, durum varsa. E, bunlarda ben yüzde elliye bakarım genellikle bu tür akımlarda. Yani bir önceki günün mumunun yarısından aşağı, aşağı tüketmeye başladıysa, kapanış gelmeye başladıysa bu ciddi bir satıcı varlığına e, işaret etme ihtimali yüksektir böyle bir mumun. Aşağı yönlü böyle delici bir mumdur. Mesela yukarı boşluklu açan günlerde özellikle, yani burada bir kopmayla gelmiş e, gördüğünüz gibi. Diyelim ki e, kırk yedi seksende kırk yedi doksanlarda açtı günü. Aşağı doğru böyle kırmızı uzamaya başladığı zaman dikkat etmek lazım. Ee, orada sert e, satışlar olabilir, dönüşler olabilir. Yani bunlara dikkat ederim. Gün sonu dediğim gibi bir önceki günün yüzde ellisini e, yiyorsa, yüzde elli bile burada, yani bir önceki günün yüzde ellisini yemek zaten bana yüzde beş kayıp demek, yüzde altı kayıp demek aşağı yukarı. E, bu hallerde aksiyon alınabilir veya çok sabırlıysanız tabii kırk iki lirayı da aşağıda takip edebilirsiniz. Aradaki fark sizi rahatsız etmiyorsa o beş liralık fark kırk iki kopmadıkça hızlı hareketinde devamı teknik anlamda e, beklenir. Yani bir, bir satıcı gelmiş bakalım yani bu kısımda. Ya buradan bir filamaya gidebilir mi? Yani bir ihtimal dahilinde tabii olabilir. Öyle bir şey de olabilir. Yani çok, çok koparak gelmiş yani. Buraya çok koparak gelmiş. Filamalar kopmalarla olur. Ha aşağıda var o destekler, söylemeye gerek duymuyorum. Çok uzak yani. O şimdi kırk altı kırk yedi liradan otuz yedi beklenmez. Yani oradan oraya gelene kadar ben bunu yirmi lirada bile alsam, hani elimde olsa on yedi on sekizde alsam, on lirada bile alsam beklemem ya. Yani kırk altıdan otuz yedi falan öyle bir destek alınmaz. Yani çok sabırlıysanız dediğim gibi kırk iki alınır veya mum formasyonlarına güvenirsiniz.
yetmiş altı e tabi yani sıcak yer şimdi yetmiş altı R S I, yetmiş beş R S I, seksen R S I zaten satılmış daha önce, bakın seksen R S I civarını çok aşamamış. E, hiç aşmaz anlamı taşımaz. E, ama yani orada momentum göstergesidir R S I. Oraya doğru geldiği zaman satıcının kuvvetli olduğunu anlatır. Riskin arttığını anlatır. Yani seksen beş seksen altı bir şey alınmaz zaten aynı zamanda. Onu da söyleyeyim. Yani bir R S I, bir varlığın R S I göstergesi öyle yetmişlerin üstüne çıktığı zaman e, sakince beklemek teknik anlamda daha doğrudur. Orada alım yapmak, yani ne zaman satıcı geleceğini bilemezsiniz. Siz alırsınız beş dakika sonra o kadar sıcak tabloda bir kar satışı gelebilir. E, şu anda tabii sıcak bir bölgede yine baktığınız zaman M A C D olumlu, güzel yani momentum yukarı gösteriyor. Hani şey de e, alıcılı gayet. Şirkette güzel gözüküyor yani grafik. Dolar olarak bakalım, onu merak ettim. Bu muazzam bir verim olabilir dolar bazlı. bir buçuk dolardan üç dolara gelmiş. yüzde yüzü vermiş. Ee, üç buçuk dolarlar geçilememiş. Yani üç buçuk üç yetmiş geçilememiş. Ee, daha önce yakın zamanda bakın Şubat iki bin yirmi birde var. Yani bir yıl önce bu şeyde yabancı girişi yüksek. Onu da ifade edeyim ben. Bu dolar bazlı şu dönem grafiği ee, özellikle Sayın Ağbal'ın göreve gelmesinden sonra bakın bu Kasım'dan sonra görüyor musunuz? beş Kasım. Yani tam Kasım ayıydı diye hatırlıyorum ama göreve geldi. E zaten Mart'ta da gitti. O Kasım'dan Mart'a kadar borsa dolar bazlı çok iyi kazanç vermişti. E, orada biz yabancı girişinde burada üç buçuğu geçemedik. E, dolayısıyla benim için en büyük direnç bu üç buçuk üç yetmiş beş e, bu alanlar oluyor. Bunu da dolar bazlı hesaplarsınız. Herkese iyi akşamlar.